Herkese merhaba. eLogo'nun sipariş portalından satın almış olduğunuz e-belge hizmetlerinizi aktif edebilmek, diğer bir deyişle aktivasyon işlemi yapabilmek için Entegratörlük portalına girmeniz gerekmektedir. Entegratörlük portalına girişle birlikte mali mühürünüzün yanınızda ve bunun yanı sıra e belge nokta gov nokta tr'den e-faturaya geçiş için elektronik başvuruda bulunmuş olmanız gerekmektedir. Portala giriş yaptıktan sonra ünvanınızı tıklayıp hizmetlerim ekranına gitmeniz, durumu aktivasyon bekliyor olan hizmetleri mali mühürünüzle imzalayarak aktif edebilmek için ilgili sayfadaki aktivasyonu başlat butonuna basmanız gerekmektedir. Açılan pencerede ilgili e-belge hizmetlerinin açılış tarihine ilişkin gerekli alanları doldurduktan ya da seçtikten sonra sayfanın altından tamama basmanız, firma bilgilerinizi, diğer bir deyişle kullanıcı bilgilerinizi kontrol ettikten sonra yine sayfanın altından tamama basmanız ve hesap açma işlemi için mali mühürle imzalayacağınız elektronik sözleşmeyi indir butonuyla bilgisayarınıza indirmeniz gerekmektedir. Bilgisayarınıza inen sözleşmeyi çift tıklayarak açmanız, ileri diyerek ileri, ilgili kurulumu tamamlamanız ve portala ilk girişte ünvanınızın altında bulunan seçeneklerde oluşturmuş olduğunuz bağlantı şifresi oluştur alanından oluşturmuş olduğunuz bağlantı şifrenizi ve web servis kullanıcı adınızı ilgili alanlara girip giriş butonuna basmanız gerekmektedir. Bu ekrandan sonra geçiş yapacağınız ekranda mali mühür pininizi girerek imzala butonuna basıp hesap açma işlemini sonlandırabilirsiniz. İmzalama işleminden sonra Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından ilgili imzalama işlemi sürecine ilişkin onay geldiği durumda hizmetlerim ekranındaki e-belge hizmetlerinizin durumu aktif olarak karşınıza çıkacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.